Üç aylar nedir? Yani böyle bir normal günah sevap mevzusuna girmeyeceğim. Zaten Müslümanlarca malum.
Üç ayları en verimli nasıl geçiririz? Nelere dikkat edelim?
Havanın insanlarda ne kadar etkilendiğine en bariz bir örnek vereyim. Herkes yaşadığı bir şey. İslam düşmanları, küreselciler bu sırrı çözmüşler. Hava nasıl etkilenir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Üç ayları, şuur-u selaselerini ehli imanın ve nur talebelerinin ve hakikata gönül vermiş bütün dostlarımızın da tebrik ediyoruz. İkinci cihanda aziz eylesin. Üç aylar hakikaten bereketli bir aydır. Üç aylar nedir? Yani böyle bir normal günah sevap mevzusuna girmeyeceğim. Zaten Müslümanlarca malum. Üç aylarda manevi bir pazar açılıyor deniliyor ve manyetik bir alan oluyor. Bildiğimiz dünyadan bilmediğimiz dünyaya intikal edelim. Şimdi insan bedenden müteşekkil değil. Şu bedenin %76'sı su. Şimdi bu insan bedeninde birbirine giydirilmiş sistemler var. Arkaya doğru git. Buz, su, H2O, enerji, esir, madde hayat, aynı hayat, hayatın zatları ve cevherleri diye gidiyor. Şimdi bu üç aylarda Cenab-ı Hakk'ın şöyle bir kanunu işliyor. Manyetik bir alan oluyor. Manyetik nasıl alan oluyor? Mesela çocuklar daha doğduğu zaman 1,5 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında telefon meraklısı. Sanki anne karnında telefon görmüş. Bu çocuk nereden biliyor? 3 aylar izah edeceğim bunlar. İnsanların manevi teveccühleri, yönelmeleri, düşündükleri havaya dalga verir. Havaya dalga verir. Bu dalga bütünsellenir. Herkes bundan etkilenir. İnsanların teveccühü mesela siyaset merakları, hayat-ı dünyeviyenin temini, bir de felsefe, yani dini kendilerine göre yorumlamak. Üç aylarında ne oluyor? İnsanların düşünceleri havaya, enerjiye yayar. Kalbindeki hisleri ve duyguları atmosfere yayıyor. Bu atmosfere yaydığı zaman manevi bir bulut oluyor. Manyetik bir alan oluyor. Bu alanda herkesi etkiliyor. Mesela eskide telefonların baz istasyonları vardı. Zannediliyordu ki insanlarca telefondaki konuşmaları sırf aktarıyor. Hayır. Oradan telefonun dışında manyetik dalga ile insanlarda stres, gerilim, kaygı, endişe, en önemlisi de tembellik duygularını pompalıyorlardı. Bu şeylerde, baz istasyonlarında. Şimdi bunu uyduyla yapılıyor. İşte bunlara karşı koymak insanlardan ortaya çıkan, biz gözümüzle görmüyoruz. Ama bunun uydudan çekilen ben şeyini görmüştüm.
Üniversite imtihanı sabahı şehirlerin üzerine, Osman üzerine kırmızı bir tabaka olduğunu Lian fotoğraf sistemiyle çekmişler. Çocukların, gençlerin kafasından çıkan o düşünce enerji. Enerji çıkıyor. Herkes aynı anda bir şeye yönelmiş. O enerji bu gözle gözükmüyor ama sistemlerle çekiliyor. İşte 3 aylarında ne oluyor? İnsanların fikirleri atmosfere yayıyor. Vicdanlarında his atmosfere yayıyor. Gir içeriye, kalpte duygu atmosfere yayıyor. Ruhta latife atmosfere yayıyor. Atmosferde yeni bir dünya oluşuyor. Herkes durumuna göre ondan etkileniyor. Diyor ki ustad burada, maddi hava fena ise fena tesir ediyor. Mesela bulut kapalı, güneş yok. İnsanlarda of poflar başlıyor. Manevi hava da bozulsa herkesin istidadına göre bir sarsıntı veriyor. Bunu havanın insanlarda ne kadar etkilendiğine en bariz bir örnek vereyim. Herkes yaşadığı bir şey. Burası dershane. Bakın şu atmosfere. Herkes zihnen girsin evine. Evinizin salonuna bakın. Bir de evinizin yatak odasına bakın. Havasına bakın, ne kadar hepsi farklı. Bak dershaneyi düşün. Evi düşünün. Herkes evine baksın. Kur'anlar okunduğu, namazlar kılındığı salona bak. Bir de yatak odasına bak. Bir de mutfağa bak yani. Havasına bakın. Başka bir bariz örnek vereyim. Cumhuriyet döneminde yapılan camilere girin. Bir de Osmanlı döneminde yapılan camilere girin. Niye etkileniyorsun o kadar? Ne var orada? İkisi de taş. Ama ecdat ruhunu taşa sirayet ettirebilmiş. Taşlar buram buram o kokuyor. İşte biz sırf gözümüzün, kulağımızın, elimizin dokunduğunu var zannediyoruz. Diğerlerine intikal etmiyoruz. Oysa İslam düşmanları, küreselciler bu sırrı çözmüşler. Hava nasıl etkilenir? Nasıl o etkilenen hava ile insanları nasıl etkileriz? Mesela koronayı da hava ile yapmışlar. Niçin herkese girin eve camınızı kapatın dedi. Kimseyle görüşmediği halde adam yatla çıkmış denize. Yatında hiç çıkmıyor. Niye korona oluyor? Atmosfere yayılıyor. Atmosferde yapılıyor bunlar. İşte diyor ki Üstad Hazretleri, maddi hava bozulursa insana nasıl ki kabz, bast aletleri oluyor, sıkıntı oluyor. Hava açık olunca nasıl insan açılıyor? İşte şuur-u selasede 3 aylar gelince insanlar, Müslümanların teveccühleri, Kur'an okumaları, teravihler, sadakalar, zekatlar, manevi maddi havayı da değiştiriyor. Nasıl değiştiriyor? Mesela lavaboya giriyorsun, lavaboya bakıyorsun, yüzüne bakıyorsun. Yüzünü gösteriyor. Bu yüz ise ruhunu gösteriyor. Nasıl ki ruhsal haletin simada yansıyorsa insanın davranışları da ayna olan atmosfere yansıyor. Oradan da teneffüs edince İnsanı etkiliyor. Ondan 3 aylarında o havaya insan giriyor. Bundan İslam düşmanları <laughs> veya Müslümanların şeyinden, atmosferinden hoşlanmayan veya münafıkların kitapta yazıyor. O 3 ayları Ramazan geldiği zaman o şehri terk ediyorlarmış. Hasreten şehri terk ediyorlar. Rahatsız oluyoruz diyor. Eski ben şöyle düşünüyordum. Kur'an mı okunuyor, teravih mi, namaz değil. O atmosfer değişiyor. Nasıl ki biz deniz kenarında hiçbir şey yoksa, olmasa bile, kimse görmese bile rahatsız oluyorsun. Ama tena, köyne bir yerlerde insan ferahlık duyuyor. Bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisinden zikredeyim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cinlere yeryüzünü de bölmüş. Onların da peygamberiydi. Dağların tepeleri, güneş gören yerleri, nezih yerler Müslümanlara, Müslüman cinlere, köyne, kokuşmuş, vadi, güneş görmemiş yerlere de kafir cinlerin yaşadığını. Dolayısıyla insan oralara gittiği zaman oradan da etkileniyor.
3 ayları en verimli nasıl geçiririz? Nelere dikkat edelim? Önceliklerimiz ne olmalı abi 3 aylarda?
Şualar 505'te ustadımız elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve salavatla meşgul olmak büyük kârdır diyor. Üç tane şeyi öne çıkarıyor. Kur'an'la anladık. İstiğfar ve salavat. Burada istiğfar çok ilginç. Tövbe değil. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz günde 70 defa istiğfar edermiş. Tövbe günahların vücudunu gösteriyor. İstiğfar çok ilginçtir. İstiğfar olmamız mümkün olan istidatlar. Allah nihayetsiz kabiliyet vermiş. O kabiliyetlerin de nihayetsiz meratipleri var. Ama biz bu muayyen belli dünyada, belli şartlarda, belli ömürde o istidatlar hepsi kabiliyet olmuyor, çıkmıyor, olmuyor, olamıyoruz. İşte olmamız muhtemel olanların olamamanın bedeli olarak istiğfar ediyoruz. Olamıyoruz ama istiğfarla manevi olmuş gibi Allah ona ücret veriyor. Tövbe ise günahlara karşı yapılır. İstiğfar ise olduğumuz, yaşadığımız bir hal var, kabiliyetler var. Ama istiğfar yazılımlar, fıtratımızda nihayetsizlikler var. Olabilirdik, olamıyoruz. İnsanın içi gidiyor, olamıyoruz. Olabilirlerin olma haline dönüştürme sistemine istiğfar deniliyor. Bu birincisi Kur'an'la, ikincisi istiğfarla, üçüncüsü salavatla meşgul olmak. Salavat sünnet-i seniye ile iştigal etmek.
Kur'an'la meşgul olmaktan abi düz Kur'an okumak mı? Yoksa onun hani Risale-i Nur'da da bir tabir geçiyor ya, Risale-i Nur'u okumak, mütefekkirane tefekkür ederek okumak da Kur'an okumak hükmüne geçiyor diyor.
Kur'an okumak hükmüne giriyor.
O manada geçer mi?
Şimdi mesela fıkıhtan cevap vereyim.
Fıkıhta Kur'an okumanın hükmü sünnettir. Mesela hafız olması o beldede farz-ı kifayedir. Cenaze şey gibi. Fakat içerisinde iman edebilecek kadar ilim, amel edebilecek kadar sürebilmek farzdır. Onun için Kur'an'ın okuması sünnet iken içerisindeki imani bilgileri bilmek farzdır. O zaman zahirde Kur'an'la meşgul oluruz ama kenarımızda da Risale-i Nur'u tutarız. Risale-i Nur'da bu mevzularla alakalı kendimizi nasıl yapılandırırız? On mevzularla meşgul olmak, Kur'an'ın hakikatlarıyla meşgul olmaktır.